Sağlık çalışanlarından sonra huzur evi sakinlerinin aşılanması dün başlamıştı. Darülaceze'deki yaşlıların aşılama işlemi tamamlandı.
Aşımız olduk Allah'a çok şükür.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Burada da şanslı hissediyoruz. Çünkü sağlıkçılardan sonra ilk biz.
Aşıları bir bir yapıldı. Huzur evleri ve bakım evlerinde aşılama işlemi tamamlandı.
Sağlık çalışanlarının ardından huzur evleri ve bakım evlerindeki personel ve misafirlerin aşılanma işlemine geçilmişti. İstanbul'da bu kuruluşların başında bulunan Darülaceze'de yaklaşık 700 misafir ve personelin aşılanma işlemi gerçekleşti. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor günleriniz?
Çok iyi geçiyor günlerimiz. Şimdi aşımızı da olduk çok şükür.
Aşınız oldunuz.
Olduk evet.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok, çok şükür şu ağrısı yok. İnşallah ikinci dozu da yakında olacağız. 16 Şubat'ta ikinci dozumuzu da olacağız. Çok şükür.
Ağrısızı falan.
Ağrısız falan hiçbir şeyimiz yok. Gayet memnunuz.
Grip aşısı veya bazı iğneler acı yapar, bu hiç acı bile hissetmedik yani.
125 yıldan fazladır kimsesizlerin kimi olan Darülaceze'de aşılama işleminin ilk fazı tamamlandı. 245 yaşlı ve 170 personelin aşıları yapıldı.
Çok şükür dün başladık. Sabah erken saatlerde başladık. Sağlık Müdürlüğü tarafından gelindi, ilçe Sağlık Müdürlüğümüzle. Bir olumsuzluk yaşanmadı. Kurumda kalan sakinlerin tamamına yakını aşılandı. Sadece Covid geçiren zaten birkaç sakinimiz vardı. Onlar aşılanmadı.
Darülaceze'de yaklaşık 500 misafire ev sahipliği yapıyor. Pandemi sürecinin ilk gününden itibaren en sıkı önlemlerin alındığı kurumların başında geliyor. Bu süreçte kapılarını kapattı, ziyaretçi girişine izin verilmedi.
1933 doğumluyum. 88 yaşındayım.
Kaç yıldır buradasınız?
17 senedir buradayım.
Aşıları oldunuz.
Oldum.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyi. Hiçbir şey yani dediler yan etkisi falan bir şey hissetmedim. Çok rahat yani.
Nasıl, ağrısız oldu mu?
Hayır hayır. Hiçbir şey duymadım. Çok güzel yaptılar. Allah ellerine canlarına sağlık. Kurban olurum sizlere.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Bebek gibi. Daha bebek gibiyim ayol.
Maşallahınız var zaten.
<laughs> Allah size de nasip. Dişlerimi gösterin.
Darülaceze sakinlerinin tek isteği var. Bir an önce normale dönüp ziyaretçilerine kavuşmak.
Yaklaşık 11 aydır biz karantina gibi buradayız. Yani dışarıyla ilişkimiz kesildi. Ziyaretçi gelmiyor, biz dışarı çıkamıyoruz.
Göremedik kardeşlerimizi, kimselerimizi, arkadaşlarımızı. Belki o zaman onlar gelir. Memnun oluruz.
İnşallah bu bela başımızdan gider.
Tabii, tabii. Tek temennimiz o.